Yaşamı Mars'a taşımak mümkün mü? Kızıl gezegende koloni kurmanın önünde hangi engeller var ve ne gibi fırsatlar bizi bekliyor? İşte Mars'ta koloni kurmanın zorlukları ve fırsatları. İlk zorluk, Mars'ın atmosferi. İnce bir atmosferi var ve %95'i karbondioksit. Bu, oksijen üretimi ve hava sağlamak için büyük bir engel demek. Bir koloni için yaşam destek sistemleri de çok kritik. Kızıl gezegenin sert koşulları yaşamı sürdürebilmek için teknolojiye dayalı çözümler gerektiriyor. Ancak bazı fırsatlar da var. Mars'ta su buzu bulunuyor. Bu da su elde etmek ve hatta tarım yapmak için bir umut kaynağı. Ayrıca gezegenin yüzeyi çok fazla güneş ışığı alıyor. Güneş enerjisi, koloniler için önemli bir fırsat olabilir. Ancak verimli enerji üretimi için gelişmiş teknolojiler gerekiyor. Mars'ta koloni kurmak, büyük engellerle dolu olsa da, bilim ve teknoloji ilerledikçe bu hayal bir gün gerçek olabilir.